Evet, bugün yeni bir video. Bu sefer size derya kuzularını gösteriyoruz. Bu SM gördüğünüz gibi. Yarı otomatik, bütün bakımları yapıldı. Maşallah, maşallah. Evet. Maroko kahve makinemiz son testleri yapılıyor. Bugün müşterisine nasip olursa teslim edilecek. FM her zamanki gibi kralsın. Yani köşende duruyorsun. Bugün 3 tane derya kuzumuz var. Sizinle paylaşmak istedim. Siz de görün kuzuları. Maşallah, maşallah. Maşallah. Evet. SM'miz her zamanki gibi en üstte yerini aldı. Şöyle. Siz sevgili müşterilerimiz için Samet Diker ve Adem Soy işbirliğiyle yapılan kahve makinelerinin en güzel hali. Maşallah, maşallah.